Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Lego Minecraft'ımı tanıtacağım. Şu anda gördüğünüz kalkanlı Steve. Size elim, elimle de göstereceğim. Bakın. Kalkanlı Steve. Ve, ve bu da onun kartı. Bu bir, iki, karşında zo zombi. Gördüğünüz işte zombi. Ve bu da onun kartı. Gördüğünüz gibi. Her birinde değişik bir kart çıkıyor. üç. Steve. Bu normal Steve arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Steve. Şimdi size onun karşınız kart, kartını göstereceğim. Bu da onun kartı. Sıra sırada Pigman var. Pigman a, a, ayrı bir Lego. O içlerinde değişik. Minecraft yok ama Legolarda var. Gördüğünüz gibi Pigman. Bu Pigman'ın kartı arkadaşlar. En sonuncusunda iskeleton. Gördüğünüz gibi. Bu da onun kartı. Bazı kartlar aynı olabiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Enderman var, vardı da. Evet ama Enderman içinden yanlışlıkla gördüğünüz gibi Pigman çıktı. Enderman kut, kut, kutusunda başka bir yere koydum. Birkaç gün sonra onu değiştireceğim. Görüşürüz arkadaşlar.